Şam havaalanından belirsiz bir istikamete doğru kalkan bir uçak. Beşar Esad, Suriye'den ayrılmasına saatler kala nereye saklandı? Birçok tüyler ürperten detay. Bugün Suriye esaretten kurtuldu. İnşallah çok yakında Filistin'in de özgürleştiğinin haberlerini alarak uyanacağımız sabahlar gelecek. Kaçış hazırlıkları, kaçışa dair ilk bilgiler Suriye Devlet Başkanı için özel bir uçağın havaalanında kalkışa hazır halde beklediği bilgisinin yayılmasıyla ortaya çıktı. Kalkış saati on sekiz sıfır sıfır civarıydı. Uçak, Beşşar Esad'ı hiç kimsenin bilmediği bir hedefe götürmekle görevliydi. O sırada Şam'da puslu bir hava vardı. Beşşar Esad'ın kaçmak üzere havaalanına gideceği herkesçe tahmin edilen bir durumdu. Beşşar'ın en yakınındakiler bile kaçış rotasını tam olarak bilmiyorlardı. Kararlılık anları. Kalkıştan sadece dakikalar önce ordu komutanları tarafından havaalanında bulunan askeri personellere özel hattan direkt çağrılar geldi. Rejim düştü, askeri üniformalarınızı çıkarın ve sivil giyimle başkente gelin. Havaalanındaki askeri personel ve komutanları havaalanından topluca ayrılmadan önce üniformalarını çıkarıp sivil kıyafetlerini giydiler. Peki bu ani gelişmenin sebebi neydi? Uçağın gizemli yolculuğu. Esad'ın uçağı Suriye sahil şeridini takip ederek devam ettiği yolculuk sırasında aniden radarda görünmez hale geldi. Bu noktada teoriler ortaya çıkmaya başladı. Uçak bir kaza mı yaptı? Yoksa herkesi kandırmak için önceden planlanmış bir oyun mu oynanıyordu? Başka kaynaklar uçağın Lazikiye yakınlarında bulunan bir askeri üsse gizlice iniş yaptığını da iddia ediyor. Ancak ortada teyit edilmiş bir bilgi yok. Bütün bu krizin ortasında Esad ailesine ne oldu? Wall Street Journal gazetesi, Beşşar Esad'ın eşi Esma Esad ve oğullarının bu olaylardan birkaç gün önce Rusya'ya gittiğini yazmıştı. Ancak bu durumda netlik kazanmış değil. Şam'da bulunan başkanlık sarayı tek bir güvenlik unsuru bulunmaksızın terk edilmiş vaziyette. Gizli tüneller. Beşşar Esad'ın kardeşi Mahir Esad'ın evinin altında bulunan oldukça uzun tüneller birçok silah ve gizli toplantılar için kullanılıyordu. Tünellerin keşfinden sonra akla şu soru geliyor. Esad bu tünellerin gizli bir bölmesine sığınmış olabilir mi? Yahut bu tüneller onun kaçışının bir parçası mıydı? Popüler tepkiler. Esad'ın devrilmesinin ardından sosyal medya platformlarında popüler hesapların gönderileri de dikkat çekici oldu. İşte tağutların sonu kaçmak, tıpkı Tunus ve Libya'da olduğu gibi. Halkı herhangi bir komutanın, idarecinin tek gerçek senedidir. Halkına ihanet eden kendi sonunu kendi başına hazırlamış olur. Esad'ın nereye kaçtığı belli değil. Çünkü ona kucak açan hangi devlet olursa olsun onu teslim etmeye mecbur kalacağını biliyor. Mesajların hepsi de dikta rejiminin halktaki karşılığını gözler önüne serer mahiyette.
Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın Esad'la ilgili yaptığı açıklamalar ve Suriye'deki taraflara yönelik çağrılar akla şu soruyu tekrar getiriyor. Esad Suriye'den gerçekten ayrıldı mı? Ayrıldıysa nereye? Şam'ın halihazırdaki durumu. Şam'da durumlar sürekli değişiyor. Bazı bölgelerde sürekli çatışmalar gerçekleşiyor. Yerel kaynaklar, rejim güçleriyle muhalifler arasında bazı bölgelerde büyük çatışmalar yaşandığını söylüyor. Peki Mahir Esad hala Şam'da mı? Öyleyse yaşananlardaki rolü nedir? Beşşar Esad'ın ortadan kaybolmasıyla birlikte yaşananlar rejimin ne demek olduğunu gözler önüne serdi. Esad diktası büyük bir zulüm ve insan haklarını tamamen görmezden gelen bir düzen üzerine kuruluymuş. Esad hiçbir zaman halk iradesinin karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Onun gibi diktatörler her zaman halklarından uzak, kendi yarattıkları sahte dünyanın içinde bir uzlet halinde yaşarlar. Onlar saraylarının, silahların ve etraflarındaki adamlarının onları koruyacağına inanırlar. Ancak devrim sonrası ortaya çıkan çıplak bir gerçek, saraylar hiç kimseyi korumuyor ve günün sonunda bomboş kalıyor. Koruyacağını düşündüğün askerler ve komutanlar yakalanmamak için üniformalarını çıkarıp sivil giyiniyorlar. Bilinmeyen bir yere kaçıyorlar. Silahlarına ise o silahları kendilerine doğrulttuğun halkın el koyuyor. Bir idareciyi ayakta tutan şey askerler veya silahlar değildir, halkının güvenini kazanmasıdır. Halkının güvenini kazanamamış olan yönetici zayıf ve çaresizdir. Bir gün arkasında pişmanlık ve enkazla dolu bir mazi bırakarak kaçıp gitmeye mahkumdur. Tarih, birçok zalim idarecinin devrilip gitmesinin örnekleriyle doludur. Tunus, Libya ve niceleri. Hepsinin tek ortak noktası, yöneticileri yok olup giderken halklar hala ayakta. En önemli mesaj ise zulüm ve aşırılık asla payidar olmaz. Halkın adaleti ise bir şekilde yolunu bulur. Her yöneticinin bilmesi gereken en temel şey şudur ki, tek görevi ve ayakta kalabilmek için tek çaresi halkına adaletle hizmet edebilmektir. Ancak böylece tarihin hafızasında güzellikle anılan bir yönetici olarak kalabilirler. Aksi halde yerleri halkına ihanet etmiş, zalim ve günahkar, devrik bir devlet başkanı olarak anılmaktan daha fazlası değildir.